Where's my
Zeus, hurry up, mother.
Hey, shut the f up. Nigga, you ain't grown. F you. F out of here. Remember who put you on. Remember who made you. And you walking in these footsteps, boy. Man, you ain't make
Ya elbisen mi yırtıldı? Böyle çıkacağız. Kimse burada sonunda finalde kimse bir yere ayrılmayacak.
I tell you about being disrespectful. You one-on-one.
Anlaştık mı? İstediğiniz gibi durabilirsiniz. Poz, tamam mı? Bu bir. Buraya geçiş. Burada da buradan basıp buraya bu şekilde. Yani kimsenin estetik olarak böyle değil ya da buradan böyle değil. Herkesin uyum ve şey anlamında pozumuzu bu şekilde herkesin buraya verecek ve buradan sonra çıkışta Berfin söylüyor zaten A tarafı. A tarafı buradan yürüyoruz. Sağdan dönüp tam tur ve buradan içeri, buradan içeri giriyoruz. Burada tamam mıyız? Sorun yok.
Git. Aslan.
İnşallah defilede de benden böyle çıkış beklemez.
Amin.
Miray biraz hızlı yürü. Arkandaki koşturdu zaten.
Yok. Bulgaristan'dan geliyor annem. Yolda şu an gelmez.
Haydi.
Tasarımcı hepsi burada mı? Bütün tasarımcılar burada mı? Hocalar da tasarımcılığın arkasına geçecek. Çok geriye gitme, arkada boşluk kalsın. Okey, bir daha şuradan alalım mı? Yerleşmeyi görelim. Bir daha alalım şuradan. Şuradan bir daha alalım. Diğer o eksikler geldi mi tasarımcılar?
Yes.
Okey, sahnede olabilir. Evet, onu da yapacağım. Ya o yüzden sahnede birisini görürsünüz, panik olmayın, tamam mı? Okey, teşekkür ederim. Evet, bu daha güzel oldu. Bravo. Bravo, evet, güzel. Bitti değil mi tasarımcı? Evet, devam. Canlı yürüyün, canlı. Evet, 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 güzel. Devam. Devam, devam ediyoruz. Alalım mı? Yerleşmeyi görelim. Bir daha alalım şuradan. Şuradan bir daha alalım. Diğer o eksikler geldi mi tasarımcılar?
Yes. Çekeceğim zaten. Maşallah vallahi. Dikey çektim. Gene çöp olacak bütün çekimlerim. Gene aynı şey. Hocam hayatında bu kadar güzel kızı bir arada görmediği için bence bu sefer beni geçirir.
Geldi, bitirme projesi geldi.
İnşallah bitecek.
Bir bitmedi şu proje.
İnşallah bitecek. Bugünkü defileyle bitireceğim inşallah. Ben de kendime çok inanıyorum.
Merhaba. Merhaba. Ay ben de ünlü olacağım.
Ha, bir tek öğretmenim izleyecek. Gerçekten model life.
Heyecan dorukta. Az sonra sahnedeyiz zaten.
Bunu da koyacağım, hani defile bitti. Hani bu da sonrası.
Yanına geç.
Gel benim yanıma gel.
Bir de böyle gel. Merhaba. Merhaba Çağla
Yok, daha bu yolda taşlık çok. Düşmek problem değil. Kalkarım ama biraz zaman alabilir. Bu düşmek öyle bir düşmek değil. İzi kalır ama yine silebilir. Oldu. İstedim.
Şunu da açalım. Bunu da merak ettim. Aa, bütün olay burada.